altmış yıllık akümülatör üretimi geçmişine sahip küresel bir enerji sağlayıcısı olan Tab Baykal Akümülatör Tesislerine hoş geldiniz. Şu anda bizi daha yakından tanımanızı sağlamak için hazırlanmış bir sanal gerçeklik videosunun içerisindesiniz. Hazırsanız turumuza genel merkezimizden başlayalım. Burası Slovenya'nın Mežica şehrinde bulunan üst düzey yönetim, satış, satın alma, muhasebe ve idari ofislerimizin bulunduğu genel merkezimizdir. Peki üretim tesislerimizi görmeye hazır mısınız? Nasıl üretildiklerini yakından görmek için traksiyoner fabrikamıza ışınlanıyoruz. Bizimle içeriye adım atın ve traksiyoner akülerinin üretim aşamalarını daha derinlemesine inceleyin. Fabrikamızdaki turumuza kurşun monoksiti ham maddesini ürettiğimiz bilyeli değirmen bölümünden başlıyoruz. Bu otomasyon işlemi, rafine edilmiş saf kurşun ham maddesini değirmen taburunda döndürerek, silindirler vasıtasıyla sürtünme ivmesi vererek ince kurşun tozu üretimi sağlanmış olur. Sonrasında barton kazanlarımızda toz haline getirilmiş olan kurşun oksidasyon reaktörümüze aktarılır. Bunun içerisindeki karıştırıcı kollar sayesinde kurşun tozu hava akımı ile kontrollü bir şekilde kurşun oksit filtreleri üzerinden silolarımızda toplanır ve daha sonrasında kullanılmak üzere paketlenir. Dökümhane bölümümüzdeki kurşun negatif ızgara dökümümüz küçük ve büyük parçalar şeklinde yapılmaktadır. Saf kurşunumuz otomatik makineler sayesinde eritme fırınlarına doldurulur. Bu fırınlara doldurulan kurşun eriğimiz kalıplara dökülerek kurşun ızgara plaka formuna getirilir. Kalınlık ve ağırlıkları çeşitli noktalarda otomatik olarak kontrol edilir.
Negatif ızgara plakalarımız değirmenden elde ettiğimiz kurşun monoksit tozu ile diğer malzemeler karıştırılarak aktif madde dediğimiz bir macun kıvamına getirilir. Bu ürün negatif ızgaralarımıza sıvanır ve kurutma makinelerinden geçer. Böylece kürleme işlemine tabi tutulup nem alması sağlanır. Görmüş olduğunuz bölümde pozitif plakalar için kurşun eritilir ve tegral formunda ızgaralar oluşturulur. Bu oluşturulan ızgaranın üzerine kurşun monoksiti yüksek basınçta ıslak bir şekilde enjekte edebilmek için özel kılıflar kullanılır. Enjeksiyon işlemi bittikten sonra plakalar yıkanır, tartılır ve kalite kontrolden geçirilir. Yetersiz görülen pozitif plakalar üretim hattından çıkarılır. İzlemekte olduğunuz bölümde iki volt hücrelerin otomasyon sistemi üzerinde üretimi görülmektedir. Önce pozitif ve negatif plakalar yerleştirilir ve plakaların aralarına iyonik geçirgenliği sağlayan P V C separatörler yerleştirilir. Bu işlem tamamlandıktan sonra akünün pozitif ve negatif kutup başları kalay karışımından otomatik sistemle oluşturulur. Bu hat üzerinde akü hücresinin kısa devre kontrolü ve akü kapağının akü kutusu üzerine konulmasını izlemektesiniz. Bu kapak ve kutu elektroşok yöntemiyle eritilerek birbirine yapıştırılır. Akü kutup başlarındaki sızdırmazlık contası kutup başları üzerine monte edilir. Kutu ve kapak kenarında oluşan plastik tortu otomatik olarak temizlenir. Ayrıca bu yapıştırma işlemini test etmek için hava basıncı uygulanır. Her akü hücresini izleyebilmek için her ürüne benzersiz bir kod verilir. Hazırlanan ürün paketleme bölümüne sevk edilir.
Paletler üzerinde paketlenmiş şekilde bulunan iki volt traksiyoner hücrelerimiz formasyon alanına gelir ve birbirine seri olacak şekilde monte edilir. Sonraki aşamada iki volt traksiyoner hücrelere harici bir soğutma sistemi vasıtasıyla sülfürik asit doldurma işlemi yapılır. Fabrikamızda bir modülümüzde aynı anda iki yüz kırk adet iki volt traksiyoner hücre formasyona tabi tutulabilmektedir. Bu ürünler şarj cihazları vasıtasıyla oksit ve sülfat malzemelerin aktif batarya bileşenleri ile homojen olarak birbirine karışması sağlanır. Oluşturulan iki volt traksiyoner hücreler özel olarak üretilmiş plastik kaplamalı metal kutulara yerleştirilir. Bu hücreler birbirine termoplastik kablolar ile seri şekilde bağlanır. Müşterinin talebine göre otomatik su dolum sistemleri, AirMix elektrolit karıştırma sistemleri ve akü takip sistemleri gibi aksesuarlar eklenmektedir. Artık sanal gerçeklik deneyimimizin sonuna geldiniz. Sizi misafir etmek bizler için onurdu. Tab Baykal dünyasının yenilikçi enerji çözümleriyle geleceğe güç katmak için siz de bize katılın.